Herkese merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'de ilk seçkinden otuz üçüncü seçkine kadar bütün seçkinleri göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Sezon pası gördüğünüz gibi Sakura. Kızı şimdi bence bakayım, kafası zaten den-, bir şey denilemez. Üstüne de bir şey denilemez. Pantolon kötü, ayakkabısı da kötü. Ben üstüyle kafasından yanayım. Ee, kızın kafası güzel, üstü güzel. Pantolonu eh işte diyelim. Ayakkabısı kötü. Kızın her şeyi güzel. Seçkinin her şeyi güzel. Bir tek pantolonu. Yani hepsi güzel. Üstü, saç, şapkası, bir de e, ayakkabısı zaten maske üste bağlı olduğu için. E, bu arkadaşlar üçüncü seçkin. Üçüncü seçkinin e, maskesi güzel, üstü güzel. Hatta üstü de kötü. Her şey kötü bence. Bir tek kafası güzel dediğim gibi. E, ikinci olan yani Pirata kızı ise e, nasıl diyeyim, maskesi güzel, başka bir şey güzel değil yani. Üçüncü seçkin. Evet, şöyle E, zaten üç dört. <laughs> Dördüncü seçkinde böyle kral taçlı, böyle biraz farklı. Neyse biz dördüncü seçkine geçelim. Beşinci seçkin korsan seçkini. Ee, korsan seçkinin gerçekten her şeyini beğeniyorum. Maskesi çok güzel yani göz şeyi zaten o şapkaya bağlı galiba. Şapka kısmı, kafa kısmı efsane, üstü de güzel. E, pantolonu da güzel ama botu pek ben bot ben giymediğim için e, bilmiyorum ama botu da güzel yani kullanılabilir başka kombinlerde de. Erkek kostümünü full beğeniyorum yani. E, kadının bilmem şapkası güzel, üstü eh işte yani kötü üstü. Pantolonu yok, pantolon dilenci pantolon ayrı. Yani kızı kötü olmuş bence. Evet, sezon bir, sezon dört, sekiz, sezon beşteyiz. E, sezon beşin e, zaten en sevdiklerimden biri. E, kafası güzel erkeğinin, üstü güzel, pantolonu da güzel. E, ayakkabısı efsane. Ayakkabısına yanıyorum, bitiyorum. Çok güzel. E, oyuncaklı falan. Kızı, kızı da güzel. Kızlara güzel, göre daha iyi hatta korsan böyle. Moko'ya giydireceksin bunu. O mo şey ya, korsan ya. Siber korsan olduğu için. Bunu zaten bunu kusursuz yapmış.
Sezon dört, sezon beş, sezon altı. Sezon altı pasındayız arkadaşlar. Bunun şapkası gerçekten gidiyor. E, maskesi iyi işte yani. Üstü de güzel. Üstü böyle bol sevenlere göre bence çok güzel. Böyle uzun palto gibi çok iyi. E, pantolonu ben tam benlik değil yani. E, ayak botu da kötü. Yani ben bunların üstü pantolonu, e, daha doğrusu üstü maskesi, saçı güzel. E, diğeri kızı kusursuz yapmışlar. Kızı çok güzel. Gibi yapsalar. Sezon yedi, sezon yedinin üstü güzel ama e, ne bileyim maskedeki bu şey var ya, mor göz kısmı. O kötü, bir de saç da kötü olmuş. E, bak, ayak güzel. Ayak gerçekten güzel, pantolon. E, sezon yedi ve sezon sekizdeyiz. Sezon sekiz, sezon sekiz güzel gibi yani. Sezon dokuz arkadaşlar, sezon dokuzun e, kurt maske kısmı hoşuma gitti. Zaten ben bunun bu sezonda zaten oyuna başlamıştım. E, üstü bu kıyafeti istiyor muydum? Yok arkadaşlar, bunu pek sevmiyorum zaten. Sezon sekizde oynayan bir insan olduğum için. Ayakkabısı tırnaklı falan. Bunu biliyorum ama geçeceğim. Güzel. Tamam, bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Ee, bu da sezon kaçtı? E, sezon on olduğuna göre sezon on galiba. Üf, bak bunu bayağı bir istiyordum arkadaşlar. Mor rengi hasta hastaydım o zamanlar. Bunu çok istiyordum ama eski hesabıma almıştım bunu sadece. Eski hesabımı sattım arkadaşlar. Bu e, sezon on bir mi on mu? Bunun ondan itibaren vardı. Hmm, yani güzeldi arkadaşlar. Kıyafet çok güzeldi. Bu kıyafet güzel, gerçekten efsane bir şey. Evet, bu geçiyor. Kötü. Yaramaz olsa bile.
La Casa de Papel. Bu Amerikalılar geldi. Ha, para ifadesi. İfade şeymiş. Hmm, bu kıyafeti biliyorum da şey, bu La Casa de Papel özel diye şey yaptım. Bu hatırlamıyorum yani böyle bir kostümün olduğunu. Ee, saç bilmiyorum. Ben bunu pek sevmedim ya. Yok. Bunu zaten çok iyi biliyorum. Bu üçlü güzel. Ee, bunu da biliyorum. Bu beleş verilmiş, hatta bunu da almıştım ama şimdiki hesabımda değil. Şu an size biliyorsunuz Fifi videolarımızdaki o değil. Hmm, yok ya. Bu hesabım da bu arada yedek hesabımdı. Şu an kullandığım Muazzam Usta hesabı. Ee, onu kullanıyordum ama bunu almamıştım. O günü bir işim çıkmıştı sadece. Bu e, bu güzel. Gerçekten. Yani özenle söyleyeyim. Maske zaten efsane. Üst çok efsane. Pantolon da kullanılabilir böyle çıplak üstün üstüne. Böyle de güzel hatta. Ayakkabı da güzel. Her şey güzel bu erkeğin. Kızı da güzel. Kızın maskesi güzel. Üstü güzel. Saç güzel. Pantolon benlik değil. Ayakkabı da güzel. Kullanılabilir. Hepsini aldım. Sezon sekizden itibaren. Bu şu an kullandığım da zaten sezon sekizden beri de yedek olarak. Bu, bunu da hatırlıyorum. Hatta bu da sezon on beş miydi? Öyle bir şeydi. Sayma, saymayı unuttuk. Hmm. Bu maskesi güzel. Maskesini sevdim ya bir tek. Hmm. Uf, abi bak bunu abi bunu bu da çok güzeldi. Ama bu ben dördüncü beşinci seçkin değil miydi bu önceki seçkinlerde? Öyle hatırlıyorum sanki. Üçüncü, dördüncü, beşinci seçkin sezonda. Gerçi adam gösterdi de ne bileyim yer değişi yanlışlık olmasın. Yani bu da güzel. Bunun maskesini hatırlıyorum. Maskesi benim eski hesapta vardı, burada vardı. Bunu almak maske zaten var.
Bu da var. Çok var. Bu, bunu alamadım. Bunu alamamıştım. Bunu da alamamıştım. Bunu köye git, gittiğim için alamamıştım. Zaten o zamanlar satmıştım hesabı daha doğrusu. Ee, şu anki hesabımda yok. Zaten bu geldiğimde ben hesap satmıştım. Bak bu güzel. Saçı benim saçı benziyor. Bu saçı benim saçı. Çok kötü. Bu da çok iğrenç. Çok kişi şey saçı benziyor. Zaten şimdikileri de biliyorsunuz. Arkadaşlar bu videoya elli like istiyorum. O kadar e, emek verip görenler lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hatta like atın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.